Sevgili takipçilerim, kanalıma, videoma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ee, arkadaşlar şöyle biz e, annemgile gittik. Annemgilde bir traktörün römorkunda samra vardı. Onu boşalttık. Birazcık zepse aldım. Şöyle bahçe altına geldik. Ee, böyle eşimin babasının verdiği tarlaya. Şöyle geldik. Geçen yıl burada şu elimdeki poşeti de koyayım. Geçen yıl burada bizim e, kabağımız vardı. Bu sene dikmedik. Şöyle gelince şu üzümleri gördük. Bakın şöyle. Çok güzel. Küçük tutmuş ama lezzeti çok güzel. Eşim de diyor neden pakır getirmedin diyor. Birazcık toplasaydık diyor. Bakalım yarın belki gelir şöyle toplarız. Bakın. Maşallah. Küçük küçük ama lezzeti çok güzel. Şuralarda. Recep yiyecek kadar alalım gene. Belki gelemeyiveririz bugün yarın. Baksana. Allah'ım şuna bak. Bu sene susuz oldu bu. Geçen yıl yine e, kabaktan suyunu alıyordu. Şöyle şunlardan birkaç alayım. Bir kap da getirmediğim için. Şöyle poşetin üstüne koyayım. Kıyafet poşetim var orada. Gerçekten lezzeti çok güzel olmuş. Şöyle bakın. Geçen yıl yine vardı. Sonradan gördük biz geçen sene burayı. Ama e, başındaydı. Şöyle ağacın başında çok da alamadık. Aldığımız yerlerde oldu. Alamadığımız yerde oldu. Şöyle kıyafet poşetimin üstünde götüreyim. Sebzemin üstüne, pakırın üstüne koyarım şimdi ben onu traktöre. Kuş üzümü gibi sanki. Düşürdüm. Neyse şunlardan ben birkaç daha alayım. Şöyle şuralardan falan.
Şöyle şuraya da ablam gel, görümcem gel mısır ekmişler. Şöyle tıskıyla ekmişler. Sürmüşler şu tıskıyla. Şöyle bakın. Bilmeyen arkadaşlarıma bu tıskı denir arkadaşlar. Ekin ektiğimiz zaman e, karıştırmak için. Traktörün arkasında sürülür. Yer sürük olduğu için tomsukların arasında zorlanıyorum. Aa bakın. Tam semiz tarlası sanki. Ben buraya semiz toplamaya da geleyim bir gün. Bizimkiler kartakta artık. Şöyle bakın. Burası semiz. Sanki mısır az çıkmış ama yine de sularlarsa ot olur arasında. Şurası hep semiz Allah'ım. Tazecik tazecik. Sanki bir semiz tarlasına düştüm arkadaşlar. Semiz <laughs> bahçesine. Şurası tam ocağı. Topalak da çok arasında. Daha yeni sulamışlar. Herhalde sabah sulamışlar. Çünkü biz e, annemgile giderken evde yoklardı. Şöyle gelmişken zeytinlere de bir bakalım. Şu kurumuş o dal kesilmesi lazım. Maşallah güzel Recep zeytinler de. E, budadığımız dallar çok fışkırmış. Bu da gerekiyor arkadaşlar. Hava almamış içi. Zeytin zamanı budarız gari.
Burayı bir sulasaymışım var ya.
Hı? Değil mi?
Süper zeytin oldu.
Yine sulansa geç kalmış değil Recep. Tam zamanı şimdi.
Sulama şansım yok.
Şöyle arık yapıversen nasıl olur? Veya evdeki bizim kabaktan kalan hortumlar ulasak.
Ben vaktim yok.
Hı? Şöyle aslında hepsinin dibine birer birer aç açı versek olur. Üzüm aldım bak. <laughs> Bak şu dal güzel görünüyor. Şöyle yukarıdan göstereyim size. İşte on beş yirmi güne çıtlatmalık olur. Şu bizim bademe bakalım bir de. Recep bu poşeti buraya koydum.
Üzümlerimi pakırla gelelim sonra. Maşallah bunun başında da var Recep. Desene bir gün badem çırpacağız. Sen çırparsın, ben dibinde toplarım. Bayağı açılmak üzere. İyi gene yiyecekler olur çocuklar. Etrafında var mı? Yok. Etrafını yiyen olmuş, yenmiş yani, etrafı yok. Sade tepesinde. Yesinler ya. Şuradan bir iki tane alayım. Şöyle. Şöyle içini çıkartıyoruz. Şu bademi. Gerçekten etrafında kalmamış. Almışlar herhalde, olsun. Siz de görebiliyor musunuz? Ben şöyle tutuveriyorum telefonumu ama dibi temizlenmesi lazım. Ah Recep'imin fırsatı olsa temizler de. Değil mi? <laughs> Bunlar da mağara. Bu tehlikeli bir ot arkadaşlar. Bilen bilirdir bu otu. Ee, bunu inekler yediği zaman zararlı. Artı e, bunu böyle elinle koparacağın zaman bıçak gibi keser elini insanın. İşte çıkmış tarlada. Tohumu dökülmeden aslında biçi biçeceğiz. Hem tarlayı temizlemiş oluruz. Bak bu yeni oluyor daha. Şöyle. Bunlar taze. Bunlar taze de deminkinde vardı tohum. Neredesin Recep? Tamam. Geldim. Ben seni arıyorum. Ben onu var diye ver Allah konuşuyorum böyle. O beni koymuş gitmiş. Burada bir, iki, üç sıra zeytinimiz var arkadaşlar. Geçen yıl işte burada kabağımız vardı. Bu sene dikmedik ama inşallah seneye dikecek gibiyiz. İnşallah. Bu sene masraf çok diye biz e, benzinle suluyoruz şeyi, suyu. Dinamo olsa fazla bir para kaldırmaz elektrikten de. Buraya da hayvan gübresini getirdi döktü eşim. Bunları ağaçların dibine yayabiliriz ya da tarlaya yayabiliriz. Aa Recep, burada ne var?
Burada <laughs> Samra'da şöyle Samra'da şey olmuş bir tane kavun. Susuz kavun. Şöyle. Dur kopartalım. Ben seni var diye öyle konuşmuşum.
Evet.
Dur. Sen şu kavunu al durmadın.
Durmadım ben orada.
Üzümümü al dedim. Ben arkamdan geliyor zannediyorsun seni. Bunu şeye mi koysaydım? Zepselerin yanına mı koysaydım? Burası da Yüksel'in şey e, yoncası. Bayağı tohumlaşmış sanki. Bunun tohumu böyle mi oluyor acaba? Ben hiç yoncanın tohumu nasıl oluyor bilmiyorum. Bakayım. Bakayım. Böcek. Yok bunlar böcek. Her yer böcek oldu. Şunlar herhalde tohum olan. Şunlar herhalde. Sulamamış yeni Recep. Demek ki su mu az acaba?
Sıcak.
Sıcaktan dolayı. Şöyle az bir mısır koyduk ineklere. Bunlar da küreklerimi şuraya zepse aldım birkaç tane arkadaşlar. Şöyle yiyeceğim. Böyle her gittiğimde az da olsa alıp geliyor. Taze taze. Şu bademler de çırpılacak. Recep bir gün boş zaman olursa tam bunlar kabuklarını açmamış daha. Açarsa çırpılacak. Hadi gidelim. Çalıştır. Şimdi şöyle eve geldik. Ee, bahçe altına gittik. Annem gibi oraları gezdik işte. Ee, traktörün tekerin havası inmiş. Onu bastırdık. Şimdi ineklere birazcık ot atacağız arkadaşlar. Ondan sonra mevlidimiz var köyde. Ona gideceğiz inşallah. Ee, bu videom da böyle olsun arkadaşlar. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.